Merhaba, Bir Sana Bir Bana yemek programıma hoş geldiniz. Ben Hande. Bugün harika bir yemek yapıyoruz. Uzak Doğu'ya gidiyoruz. Bu yemeği çocuklar da gençler de çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Teriyaki soslu dana noodle yapacağız. Danalı, dana etli, içinde bir dolu sebzeleri olacak. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. Sonra etimizin marinasyonuna geçeceğiz. Gene yarım sarı biberimiz var, yarım havucumuz var. 1 bölü 4 kabak, gene kabağın kabuklu kısımlarını kullanacağız. Yarım kapya biber kullanacağız. Yarım yeşil biberimiz var. Noodle'ımız var. Yarım çay bardağı kadar soya sosumuz var. 2 gram kadar zencefilimiz var. 1 tatlı kaşığı, hatta 2 tatlı kaşığı yapın. Ben 1 yemek kaşığına denk getiriyorum. Teriyaki sosumuz var. Etimizin marinasyonu için yarım şişe soda, 1 kaşık mısır unumuz var. Karabiberimiz var ve zeytinyağımız var. Ayrıca en son üzerine ekleyeceğimiz soya filizimiz olacak ve sweet chili sos 1 kaşık. Benim yaptığım acı, daha önce sizlere tarifini verdiğim acı yağdan da biraz ekleyeceğim. Harika bir lezzet olacak. Harika. İlk iş her zamanki gibi etimizi yağlarından arındırıyoruz. Onları sokaktaki patili dostlarımız için buraya ekliyoruz. Sonra etlerimizi 15 dakika kadar, yani biz sebzelerimizi doğrayıp buraya hazırlayıncaya kadar 15 dakika marinasyonda etlerimizi yatırıyoruz. Şimdi ben gene antrikot tercih ettim. Yağlı bir et ama ince olduğu için çabuk pişiyor, çabuk mühürleniyor. Hemen şimdi etimizi yağlarından arındırıp kesiyoruz. Burada 2 parça antrikot var. Yağlarından temizlendikten sonra yaklaşık 200-250 gram kadar kalacak. O da bizim için yeterli olacak. Evet, antrikotumuzu ayıklamaya başlıyoruz. Evet, etlerimizi ayıklama işimiz bitti. Şurada bir dolu yağlı etli bir firemiz var mamalarımız için. Şimdi bunları ben ince jülyen şeklinde kesiyorum ve hemen marinasyona yatıracağım. Antrikot çok lezzetli oluyor. Yağlı bir et olmasına rağmen çok lezzetli oluyor. Özellikle noodle'da kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi hemen marinasyonumuzu hazırlıyoruz. Şurada yarım şişe sodamız var. Bir kaşık mısır unumuz var. İçine ekliyoruz. Bunları bir önce bir çatal yardımıyla karıştıracağım. Bu teriyaki soslu dana noodle'da bu marinasyon çok önemli. Eti çok lezzetlendiriyor. Zaten her programda size et özellikle kullanıyorsam marinasyon çeşitlerinden bahsediyorum. Daha da devam edeceğim. Çok güzel marinasyonlarımız var. Yakında bir şaşlık marinasyonu yapacağız. Çok lezzetli bir şaşlık yapacağız. Şimdi iyicene karıştırdım. Etlerimin üzerine döküyorum.
Evet. Şimdi zeytinyağı dökeceğim yumuşaması için. Tamam. Bir de karabiber. Tuz yok her zamanki gibi. Şöyle karıştırıyorum. Biz şimdi sebzelerimizi kesip tahtamıza dizene kadar 15 dakika kadar marinasyon içinde etlerimiz kalacak. Şöyle ayırdım. Ben burayı temizliyorum, tahtaları değiştiriyorum ve tekrar geliyorum. Evet, şimdi kaynama derecesine gelmiş fakat kaynamayan bir sıcak suyumuz var. Noodle'ları içine atacağız. Altı açık olmayacak. Yaklaşık 4 ila 5 dakika noodle'lar bu kaynamayan ama kaynama derecesindeki suda kendilerini bırakacaklar. 4 dakika sonra onları alacağım. Bir kaba çıkartacağım ve noodle'ların ondan sonraki görevi sebzelerle karışmak olacak. Yaklaşık 5 dakika sonra buraya alacağım. Şimdi hemen sebzelerimizi gene aynı boyutta doğramaya başlıyoruz. Yemeklerde en çok kullanmayı sevdiğim şeylerden bir tanesi sarı biber. Hem çok lezzetli hem de görüntü olarak harika. Çekirdeklerini ayıklıyorum kırmızı biberlerin, kapya biberin. İçindeki şu beyaz kısımlarını da çıkartıyorum, damarlı olan. Ben size tarifte 1 bölü 2 kapya biber dedim ama kapya biberimiz biraz küçük olduğu için ben hepsini kullandım. Sıra geldi kabağımıza. Kabağın yine kabuklu kısmını alıyorum. İç kısmını almıyorum. Bu kadar kabak yeterli. Havucumuz. Yarım şöyle yeşil biberimiz var. Köy biberimiz. İçindeki çekirdekleri temizliyorum. Aynı şekilde kesiyorum. Yeşil soğanımız. Bir adet yeşil soğan var. Verev doğrayacağım. Biraz kalın kalın doğruyorum. Hem göze hitap etsin hem de ağzımıza gelsin. Evet, yeşil soğanımız da tamam. Şimdi zencefil, 2 gram kadar zencefilim var. 2 diş de sarımsağım var. Ben sarımsağı hemen buzdolaptan çıkartıp onu da alayım. Zencefilimizi de çok küçük, minik minik doğruyoruz. Kare kare, küçük. Sarımsağımızı da çok minik, kurnaz doğrayacağım. Ondan sonra da ezeceğim, pest edeceğim. Hemen üzerine tuz çekiyoruz. Ve sarımsağımızı bıçağın ucuyla eziyoruz. Evet, tüm malzemelerimiz hazır. Bakıyorum unuttuğum bir şey var mı? Yok. Şimdi pişirme sırasıyla yapacağız. İlk önce etlerimizi hafif bir mühürleyeceğiz ve çıkartacağız. Bir kaba alacağız. Sonra biberlerimizle başlayacağız. En son kabaklarımızı atacağız. Çünkü kabağın hiçbir canı yok. Çok çabuk pişecek. Bütün şu biberler hafif piştikten sonra, sotelendikten sonra kabağımızı atacağız. Bu arada eriştemiz tamam, noodle'ımız tamam. Noodle'ımızı artık çıkartıyoruz. Bir kaba alıyoruz. Noodle'la işimiz aslında şimdilik bitti.
Bu suda bıraktığınızda içine birazcık tuz ve yağ da koyabilirsiniz ama ben koymadım. Zaten etlerde yağ var. İçine daha yağ ekleyeceğiz. Soya sosumuz var. Tuz hiç eklemeyeceğim. Dediğim gibi yemekleri yaparken aslında en iyisi ara ara tadına bakmak. Çünkü herkesin damak tadı farklı. O yüzden ara ara tadına bakarak tatlandırma işlemine devam edebilirsiniz. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Etimizi süzüyoruz ve ben mühürleme işlemine başlıyorum. Şimdi etimizi süzüp hemen geliyorum. Evet, etimizi süzdük. Wok tavamızın altını açtık. Hiç yağ koymuyorum çünkü ette zaten zeytinyağı var. Birazcık soteleyeceğim. Hafif bir mühürleme yapıp çıkartıyorum. Şöyle hafif çeviriyorum eti. Pişirmiyoruz. Sadece mühürlüyoruz. Her tarafı ateşle temas edecek ve çıkaracağız. Şöyle çevirebiliriz de kırmızı olan yerlerini. Evet, mühürleme işlemini yaptık. Etimizi alıyoruz ve içine biraz zeytinyağı koyup biberlerimizi de başlıyoruz. İlk havuçlarımı atıyorum. Arkadan hemen biberlerimi giriyorum. En son kabağımı gireceğim. Kabaktan önce aslında etleri ve noodle da gireceğim. Kabak en en son girilecek. Şimdi birazcık havuçlarım renk değiştirsin. Arkadan hemen biberleri vereceğim. Evet, havuçlarımız hafif rengini değiştirdi. Hemen biberleri içeriye alıyorum. Bu arada ben patilerin mamalarını da koydum. İçine biraz da makarna ekledim doyurucu olsun diye. Biberlerimizi de ekledik. Şimdi birazcık biberlerimizle beraber çeviriyoruz. Hiçbir zaman biberlerin ölmesini istemiyoruz. O yüzden çok pişirmek doğru değil. O hem rengini kaybetmesin, hem yumuşayıp kendini bırakmasın, hem de lezzeti biraz içinde kalsın diye biberleri olabildiğince az pişirmeye gayret edelim. Yoksa yok olup gidiyor biberler yemeğin içinde, gözükmüyorlar. Bir iki dakika şöyle biberleri çevirmemiz yeterli olacak. Sonra hemen eti tekrardan içeriye alacağım. İlave edeceğim etimizi. Evet, bir daha çevireyim. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Rengarenk. Evet, etimizi alıyoruz. Bir 5 dakika kadar, 4-5 dakika kadar etle biberler iyicene özleşsin istiyorum. Ondan sonra zaten noodle'a gireceğim. Evet, 3-4 dakika kadar etimizi de koyduk. Şimdi hemen zencefilimizi ve sarımsağımızı tavamıza ekliyoruz. Biraz 2 dakika daha çeviriyoruz. Şimdi 2-3 dakikada etimizle beraber biberlerimiz kavruldu. Kabaklarımızı artık atabiliriz. Kabaklarla beraber hemen soya sosunu ekliyorum ve soya sosunun çekmesini bekliyorum. Soya sosumuz hafif çekti. Şimdi artık üzerine noodle'ımızı ekleme zamanı geldi. Noodle'ımızı ekliyoruz. İçine içine noodle'ımızı yedireceğiz. Noodle'la beraber hemen teriyaki sosumuzu da ekliyorum.
Sweet chili sosumuzu ekliyorum. Ve benim acı yağımdan harika oluyor. Acı yağımdan da ekliyorum. Dediğim gibi şimdi içine yarım çay bardağı soya koyduğumuz için tuz oranı eğer yüksek bir soyanız varsa, tuz oranı seyreltilmiş soyalar da var biliyorsunuz. Bendeki tuz oranı yüksek. O yüzden ben şimdi 2 dakika sonra bir tadına bakacağım. Eğer tuzu yeterliyse tamam, aynen devam pişirmeye, ama eğer tuzu yeterli değilse birazcık tuz ilave edeceğim. Şimdi yeşil soğanlarımızı da ilave ediyorum. 2-3 dakikada böyle kavuruyoruz. Zaten artık her şeyimiz pişti. Harika gözüküyor. Bunu böyle her bölümde yapıyorum ama gerçekten harika gözüküyor. Her şey özleşti. Şöyle biraz da böyle karıştıralım. Bir tadına bakacağım, tuzuna. Bir tane noodle almam yeterli. Tuz, karabiber çok az ister. Güzel çevirelim. Biz hazırız. Şimdi servislemeye başlıyorum. Tabağa sunum yapacağım. 2 dakika sonra görüşüyoruz. Evet, tabaklamaya geçtik. Çevirerek. Üstüne de soya filesimizi koyduk. Evet. Noodle'ımız hazır. Şimdi ben köpüşlerin mamasını yapıyorum. Onunla beraber artık bay bay diyoruz. Evet, bugün harika bir dana etli, teriyaki soslu, içinde soya sosu olan, çili sosu olan harika bir noodle yaptık. Ve oradan çıkan malzemelerimiz ve etlerimiz, havucumuz, kabağımız ve benim eklediğim makarnayla dışarıdaki canlara da bundan 2 kap çıktı bu arada. Bugün çok bereketli 2 kap mama dağıtacağım. Mamamızı yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.